Hepinize merhabalar. Ha, hadi hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle G T A, ilk G T A beş videomuzu çekiyoruz. Durun arkadaşlar. Allah, yanlışlıkla ötekine girdim. Heh. Şuraya alalım. Heh. E bunlar gözükmesin ya. Ye. Dur. Durun arkadaşlar. Hemen bir saniye. Heh. Bakın. Tamam. Tamam arkadaşlar. Ha. Şimdi ilk önce PlayStation beşimizi açmak için bakın. Şuradaki tuşa basıyoruz. Bakın. Kamera şurada yok. Bakla. Bak. Bakın arkadaşlar. Şimdi hep bu, onda mavi ışık ya, kolda mavi ışık yanması lazım. Aynısını PlayStation beşin yani kendisine ha, önde, önde mavi ışık yanması lazım. Ondan sonra beyaza dönüşecek. Merak etmeyin, kolu kol da beyaza dönüşecek rengi. Şimdi televizyonu açalım. Şuradaki tuşa basıyoruz. Ha, bakın aç, açıl, açılacak. Bu arada benim avatarım bu. Arkadaşlar. Dur sabitleyeyim de. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bakın. Şimdi ilk önce kendi avatarınıza girin. Biraz çekilir misin biraz? Arkadaşlar görsün. Bak, bakın. Buna giriyoruz. Dört kere alt tuşu. Yani dört kere dört.
Dört.
Burada yazıyor dört kere alt tuşu.
Dört. Dört, beş.
Yani dört kere dört. Bir, iki, üç, dört. Bu kadar. Şimdi G T A beş işin X'e basıyoruz.
Arkadaşlar.
Tamamdır arkadaşlar.
Tamam mı? Oldu.
Biraz sen hadi şuraya geçer misin? Arkadaşlar bakın. Şuradaki sadece he, iki defa L, L bire basıyoruz.
Sıfırı var.
Sen, tabi siz de şu orta, şu yakınlaştırırsan şu ortadaki yok.
Çekip arkadaşlar. Uras. Koltuğa geçer misin bir? Şimdi buraya geldi ya şimdi. X'e basıyoruz. Fre, bu Franklin. Üçü, ikinci karakter, birinci karakter Franklin. Benim en sevdiğim karakter o.
Hadi.
İkinci de Michael. Üçüncü de
Üçüncü değil.
Trevor. O, o tabi biraz o tam biraz bir çete. Biraz da bir beyinsiz. Biraz da bir salak.
Biraz.
Allah. Arkadaşlar ekran ekran gitti ya. Siz buraya bakmayın arkadaşlar. Çünkü şifrem var. Hemen şöyle şifreme gireyim. Tamamdır.
Bakalım.
Biraz dur. Dur biraz.
Hı?
<laughs> Biraz gelemiyorlar arkadaşlar. Bakın bu Franklin. Ona ben hatta dövme de yaptırdım. Ve ne silahlar aldım.
Arkadaşlar ben jip oynuyorum.
<laughs> Orası da evet Jeep oynuyor. Arkadaşlar bakın ne silahlar aldı.
Dur.
Onda o, onda on bu. on üç tane roket. yedi yüz tane yedi yüz tane biraz. yedi yüz tane şunun mermisi.
Evet.
on tane de bunun mermisi. Böyle. Alma dur. Şimdi polisler gelecek. Vallahi bizi rahatsız etme ya. Video çekiyoruz Franklin. Uras. Uras <laughs> basma. <laughs> Basma Uras. Arkadaşlar bu arada benim üst dişim çıktı bakın. <laughs> Çok komik gözüküyor. Bakın. Bu ilk karakter Franklin. Bu Michael, bu da Trevor. Benim en sevdiğim karakter bu çünkü ben bunu bu buğday tıraşı yaptırdım ve sakalları şöyle yaptırdım. Üf. Bir de aslan dövmesi yaptırdım. Aslan. Aslan dövmesi yaptırdım bir de. Arkadaşlar.
D, D, Ak.
Arkadaşlar. Dur biraz, dur dur dur. Arkadaşlar göremiyor. Biraz hadi sen, sen jip oyna. Arkadaşlar seni görüyor. Hadi.
Jipin bir ayarı yok be. Arkadaşlar bakın. Ah! İlk defa gördüm bunu. Bunu. Ya arka... Arkadaşlar biliyor musunuz ben hem, hem Trevor'la Michael'ı hem yakında takip ettim. Michael en sonunda bize şapla bir dedi, öldü resmen Trevor. Ama yok olmadı oyunda. En son oluyor. <laughs> Ya biraz çekilir, çekilir misin? Tamamdır arkadaşlar. <laughs>
Hi.
Televizyon. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. İlk önce dövmeciye gideceğim. Dövmeleri göstereceğim. Dövmeci de çıplak gösteriyor. <laughs> Çıplak gösteriyor derken tamamen çıplak göstermiyor. Dövmeci, dövmeci, dövmeci. Dövmeci neredesin? Heh, burada. Hemen motorumuzda şöyle gidelim. Franklin kaskını tak. Tak kaskını. Şarkıyı kapat. Şarkıyı kapatıyoruz yahu. Bu bu. Uçtuk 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 kaç yüz metre. Oy Allah. Ölmedi ölmedi. Arkadaşlar sıkıntı yok. İlk önce buradan bir çıkmamız lazım. Hmm. Neler yapıyorsun Franklin? Bu arada ben yönlendiriyorum. Allah! Az kalsın çarpacak. Hey diyor, ne yapıyorsun diyor. Ben Franklin'im lan, bana bir şey dilemezsin oyunda. Aferin. Dümdüz. Burada Dümdüz gidiyoruz. Ama birazdan so sola döneceğiz.